Merhaba arkadaşlar. Bugün Kıvanç'a oyuncakdolabı aldık. Ve birazdan kurulumunu yapacağız. Oyuncaklarımız yerden kurtulacaklar artık. Bir dolapları olacak. Böyle bütün parçalarını dizdik. Vidalarımız da burada. Birazdan kurulumunu yapacağız. Kurduktan sonra Kıvanç bütün oyuncaklarını toplayıp dolabının içine yerleştirecek. Şimdi biz Babiş'le kurulumuna geçeceğiz. Kıvanç sonra gelip bu küçük dolapları yerleştirecek arkadaşlar. Biz yeşil rengi beğendik. Kıvanç yeşil olmasını istedi çünkü. Böyle ayakları bunlarda. Vidalarımız ve kutuların geçeceği raylar. Şimdi biz montajına geçelim arkadaşlar. Kıvanç, dolabını kurmaya yardım mı ediyorsun sen de?
Evet.
Şimdi matkabı çalıştıracağız. Dolabımızı kuracağız. Bu oyuncaklarımız artık hepsi dolabın içine gidecek değil mi anneciğim?
Evet.
Bunlar dolabımızın kutuları.
Evet.
Bunlar ayakları.
Bunları kendini çıkarttım da evet.
Vidalarımız. Şimdi yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Kıvanç da bize yardım edecek.
Arkadaşlar.
Hadi Kıvanç Usta yap bakalım bir tane vidayı.
Ben de anneciğim.
Bas. Aferin sana ya. Kendi dolaplarını kuruyor Kıvanç ya. Bize yardım ediyor.
Ah,
Heh, tak anneciğim, bastır şimdi onu da. Çalıştır matkabı. Aferin be sana. Kıvanç da yardım ediyor arkadaşlar. Kıvanç çok seviyor böyle şeyleri. Olmuştur artık o. Bırak bakalım. Öbürünü de takalım. Arkadaşlar dolabımızı böyle kurduk şimdilik. Böyle yerleştirdik. Ama son olarak ince iki tane suntası var arkaya. Onlar takılacak. Ama yine de sonuç olarak bitmiş hali böyle. Birazdan tüm oyuncaklarımızı da yerleştireceğiz. Burası böyle açıklık duruyor. Çünkü dediğim gibi sunta da takılacak arkasına, incecik M D F diyorlar. Ama sonuç olarak görseli böyle. Hem oyuncakları toplamış olacak hem odada açılmış olacak. Çünkü oyuncaklarımızı koymaya yerimiz yoktu.
Hep koltuğun üstünde duruyordu o yüzden oyuncaklarımız. Dolabımız böyle arkadaşlar. Birazdan Kıvanç içine yerleştirmeye başlayacak. sekiz tane böyle küçük çekmecesi var. dört tane böyle orta boy, yani geniş ama iki tane de böyle büyük kova şeklinde var.
Aa, biraz durar.
Çok kullanışlı bir dolap arkadaşlar. Biz aldığımızda çok memnunuz.
Yardım edin. Bana attı be.
Birazdan da Kıvanç Bey bu oyuncaklarını oraya dolaba dolduracak. Kıvanç, yardım edeceksin değil mi aşkım bana?
Hmm.
Odamız çünkü çok dağınık.
Evet. Bunlar toplayacağım.
Toplayacağız şimdi hepsini. Kıvanç biraz oyun oynuyor burada dolabın ayaklarıyla. Sonra dolabımızın içini yerleştireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kıvanç dolabın içine oyuncaklarını yerleştiriyor. Anneciğim bak, yerde olta setin var. Bir tane de oyuncak araban var, iş makinesi. Onu da koy bakalım. Evet, odamız tertemiz oldu. Bütün oyuncaklarımız dolabın içine girdi. Şeyi de al oradan, demir adamı da getir aşkım. Kıvanç biraz ittirmiş çekmeceleri. Onları üsttekine koyabilirsin mesela. Üsttekini çek biraz. Azıcık. Onun bir altına annem, o kadar da değil. Heh. Onun bir altındakini. Evet, çek onu şimdi azıcık. Çek çek çek, tamam. Koy şimdi. Kedi çocuğu da koy.
Bakalım.
Evet, ittir şimdi. Tamam, o kadar. Çok duvara ittirmene gerek yok. Anneciğim şu sepetini de ittirebilirsin. Onu evet azıcık ittir. Tamam, teşekkür ederim. Bana şimdi kocaman bay bay yapabilirsin.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.